Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım bu açılım sizin için hayırlı, yol gösterici ve içinizi biraz olsun rahatlatan mesajlar taşır. Bugün İkizler Burcu için bakıyoruz. Bakalım fincanınız ve kartlar aşk ve kariyer hayatınızla ilgili neler söyleyecek? Şu aralar kalbiniz mi daha önde yoksa iş ve yol meseleleri mi sizi daha çok meşgul ediyor? Buna odaklanıyoruz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve size uyan olumlu mesajları yorumlarda kabul ettiğinizi yazmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Kişiye özel açılımlar için açıklama kısmındaki WhatsApp numaramız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Haydi bakalım şimdi aşk ve kariyer niyetinizi kalbinizden geçirin lütfen. Ben de niyetiniz niyetimdir diyorum ve hemen fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımızın içerisine hızlı bir şekilde bir göz atıyoruz. Bakalım fincanımızın içerisinde neler varmış. Öncelikle şu üst tarafta gördüğüm kadarıyla ters dönmüş bir işiniz tamamen olması gerekirken veya olmak üzereyken bir anda kötüye uğramış, sekteye uğramış, olmamış bir işinizin tekrardan size dönmesi, daha güzel bir şekilde, daha hayırlı, daha kolay, daha dolu dolu bir şekilde bir gelişi söz konusu bu ters dönen işin. Ve aynı zamanda geçmişte ayağınıza gelen bazı fırsatları geri çevirmişsiniz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım gördüğüm kadarıyla. Maddi ya da manevi kayıplar bununla bağlantılı. Bu işte hayır yok diyerek vazgeçmişsiniz ama zamanla bunun tam tersi olabileceğini de anlamışsınız veya anlayacaksınız gördüğüm kadarıyla. Cesaret edemediğiniz anlar olmuş ama artık cesaret etmeniz gerektiğini gösteren semboller ve figürler var fincanınızın içerisinde. Enerjiniz düşük, yapmak istediklerinizi ertelemişsiniz. Bedensel ya da ruhsal bir tıkanıklık hissiyatı da aynı zamanda söz konusu. Ama bu durum kalıcı değil inşallah, aşılacak. Yarım kalan işleri tamamlama gücünüz yeniden sizinle birlikte olacak. Yani bu yarım kalan işleri tamamlama gücü yeniden sizi bulacak. Ve burada yaşı sanki sizden birazcık büyük olan bir kadın ve bir erkek sizi gerçekten önemsiyormuş gibi görünüyor fincanın içerisinde. Onların desteği sessiz ama güçlü bir şekilde duruyor. Saklı kalan bazı meseleler artık böyle içinizde durmuyor. Konuşma zamanı gelmiş, sustukça ağırlaşan bir yükten kurtulacaksınız. Duygusal veya arkadaş ortamınıza dair olan içinizde biriktirdiğiniz konuları patlatacak şekilde ortaya dökeceksiniz, konuşacaksınız ve bu yükten tamamen kurtulacaksınız sevgili ikizler.
Burada geçmişten bir telefon bekliyorsunuz. O ses böyle Şubat ayı içerisinde, Şubat ayı bitmeden sanki size doğru gelecekmiş gibi görünüyor. Sizi merak eden, sesinizi duymak isteyen insanlar aynı zamanda söz konusu fincanınızın içerisinde. İçiniz huzursuz, uykular düzensiz, kime inanacağınızı şaşırmışsınız sevgili ikizler. Her söyleneni ayrı ayrı böyle tartar hale gelmişsiniz gördüğüm kadarıyla. Ve burada bir konu var ve siz bu konuya dair böyle kendinizi tamamen sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Sanki böyle eliniz kolunuz bağlı gördüğüm kadarıyla. Çıkış yolu var ama sabır istiyor aynı zamanda gördüğüm kadarıyla. Birazcık sabırla inşallah çıkış yolunu bulacaksınız. Ve bu süreçte böyle 2 hafta içerisinde diyelim bir hediye gündeme gelecekmiş gibi görünüyor. Ya kendinizi sevindirecek bir hediye alacaksınız ya da böyle birinden anlamlı bir şekilde bir armağan, bir hediye alacaksınız gördüğüm kadarıyla. Böyle manevi değeri yüksek bir şeymiş gibi görünüyor eğer hediye alacaksanız. Akrabalık bağlarıyla ilgili sert bir kopuş söz konusu. Bir bağ tamamen bitmiş, geri dönüş yok. Gitmenizi isteyen insanlar var. Evden midir, işten midir veya duygusal hayatınızdan mıdır bilmiyorum ama tam olarak net çıkmamış. Yani net değil ama böyle sizi hayatlarından çıkarmak istiyorlarmış gibi görünüyor ve bu baskıyı böyle derinden hissediyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Gururunuzu ve alınganlığınızı bir kenara bırakmışsınız. Şu sıralar böyle hayatın tadını alıyorsunuz. Eskisi kadar takıntılı değilsiniz veya takıntılı olmamayı tercih edeceksiniz çok yakın bir zaman içerisinde. 3 gün, maksimum 3 hafta içerisinde. Üst üste gelen dertlerin dağılacağı bir dönem içerisindesiniz. İçinizde bir hafifleme söz konusu olacak sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Burada iki ayrı yol söz konusu. Biri diğerinden daha aceleyle çıkılacak olan bir yolculukmuş gibi görünüyor. Zamanla yarışıyorsunuz adeta. Her şeye böyle yetişmeye çalışıyorsunuz. Ve bu çabanızın karşılığını alacaksınız. Ama maddi tarafta yaşadığınız bir kırgınlık sizde iz bırakmış gördüğüm kadarıyla sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Beklediğiniz gibi gitmeyen bir konu böyle sizi hayal kırıklığına uğratmış. Buna dair gündemler söz konusu olabilir ama bunun tamamen kapanması gerekiyor aslında. Bunu söylemek istiyorum. Üzerinde çok fazla durmamanız gerekiyor. Daha güzelleri sizi bekliyor. İçinizi, kalbinizi temiz ve ferah tuttukça inşallah bunlar size doğru yönelecekler. Bir de burada böyle kendi sıkıntınız yetmezmiş gibi aile büyüklerinden gelen bazı yükler böyle omuzlarınıza binmiş gördüğüm kadarıyla. Maddi ya da manevi fark etmeksizin sizi yoran bir sorumluluk sanki var burada. Uzlaşmak istiyorsunuz ama yanınızdaki kişi böyle sizi yine kalabalıkların içerisine doğru çekiyor. Görmek istemediğiniz yüzlerle karşılaşmak zorunda kalacaksınız, kalıyorsunuz aynı zamanda veya karşılaşmışsınız. Bir de burada adına veya soyadında Ceyhan mıdır, Çiğdem midir?
Ceyhan'ın C'si, Çiğdem'in Ç'si harfi olan birinden sevindirici bir haber alacaksınız. İlk anda böyle fark etmeyeceksiniz ama bu haberin böyle sizde açtığı alan çok büyük bir şekilde görünüyor. Maddi anlamda bir habermiş gibi görünüyor. Ve fincanınızın içerisinde iri bir deniz canlısı çıkmış burada. Kısmetiniz geniş ama zamanla anlaşılan, zamanla elde edilen veya tamamen bunu zamanla elde edeceğiniz bir kısmet olarak görünüyor. Her şey böyle hemen olmayacak hayatınız içerisinde. Belirli zamanlar içerisinde bunlara sahip olacaksınız. Aşama aşama ilerleyeceksiniz gördüğüm kadarıyla ama beklentilerinizin güzel bir şekilde sonuçlarını elde edeceksiniz. Yeni planlar kafanıza sıraya girmiş sevgili ikizler gördüğüm kadarıyla ne yapacağınızı biliyorsunuz ama adım atmak zor geliyor size. Lütfen bu adım atma konusunda cesaretinizi toplayın. Doğru zamanda eğer girişimlerde bulunursanız güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Bir de burada böyle ortalığı karıştıran, laf taşıyan bir kişi var. Bu etkiden kurtulacaksınız. Üçüncü kişilerin böyle sözleri artık sizi yönlendirmeyecek gördüğüm kadarıyla. İş ve kariyer hayatınızla alakalı ortamlarda olabilir. Bunlara dair gündemler söz konusu ve onların sizi yönlendirmesine izin vermeyeceksiniz. Burada bir ziyaret görünüyor. Huzur veren, düşündüren bir yer. Yani böyle olumsuz bir ziyaret veya şeyden ziyade böyle içsel bir arınma yaşayacağınız bir türbe olabilir. Gördüğüm kadarıyla. Burası size iyi gelecekmiş gibi görünüyor. Veya düzenli olarak gittiğiniz bir türbe varsa uzun zamandır gitmiyorsanız buraya gitmenizi tavsiye ediyorum. Hayatın keyfini yeni yeni almaya başlıyorsunuz. Gitmek istediğiniz bir yer ya da bir taşınma düşüncesi de aynı zamanda var ve korkular sizi durdurmuş. Maddi hayatınızla ilgili gelişmeleri olumlu olarak aldıktan sonra bu düşüncenizi gerçekleştireceksiniz ve bu korkular tamamen ortadan kalkacak inşallah. Şöyle fincanınızın dibine doğru baktığımda sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, içinizdeki ağırlık yavaş yavaş dağılmaya başlamış. Uzun zamandır kafanıza taktığınız meseleler sizi yormuş ama artık aynı karanlıkta kalmayacaksınız inşallah. Zihninizde bir ferahlama söz konusu, bunu siz de fark ediyorsunuz ve artık yeter dediğiniz bir eşiğe doğru geçiyorsunuz hayatınızla ilgili. Ve burada sizden beklentisi olan insanlar var. Bir de burada altın meselesiyle ilgili altınla ilgili bir mesele gündemde. Böyle hayatlarındaki değişimlerden dolayı sizden bir şeyler bekliyorlar. Öte yandan sizinle böyle karşılaşmamak için yolunu değiştiren insanlar da çıkmış gördüğüm kadarıyla. Siz de bazı insanlardan bilinçli olarak böyle elinizi ayağınızı çekmişsiniz. Çekmeniz gerektiği için görünüyor. Bir de borç mu verdiniz, birinden borç mu aldınız altına dair veya maddiyata dair, bununla alakalı gündemlerinize söz konusu olabilir. Veya bunlar sizden istenebilir. Bunları yapma konusunda birazcık zorlanabilirsiniz. Malum her şey uçuşta şu anda. Evet, şimdi niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin lütfen. Hemen hızlı bir şekilde tabağınıza göz atmak istiyorum. Ve bakalım niyetiniz gerçekleşecek mi?
Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, çok güzel bir şekilde su gibi akan bir dileğiniz söz konusu. Kolaylıkla, güzellikle, düşündüğünüzden daha hızlı bir şekilde sahip olacağınız bir dileğiniz söz konusu olacak inşallah. Ve bu dileğiniz size geldiğinde sanki üzerinize büyük bir yük kalkacakmış gibi görünüyor. Veya tamamen kalkmasını düşündüğünüz veya kapanmasını istediğiniz bir kalp sıkıntınız bu dileğinizin gelmesiyle birlikte ortadan kalkacak. Ama kolaylıkla, güzellikle ve çok hızlı bir şekilde akıp giden bir dileğiniz söz konusu. Öncelikle tabağınızın içerisinde kilitli olan bir şey çözülmüş gibi görünüyor. Beklemediğiniz bir gelişme söz konusu ve bu sizi şaşırtacak gördüğüm kadarıyla. Yakın zamanlarda elinize kısa süre bir para geçecek. Gelip geçici ama rahatlatıcı bir paraymış gibi görünüyor. Ardından evinizin içerisinde bir hareketlenme söz konusu olacak. Bir misafir trafiği olacak. Misafirlerin geliş gidişiyle birlikte evinize, hanenize güzel bereketler akacakmış gibi görünüyor. Geçmişte zor günler geçirmişsiniz. Zor günler yaşamış kişilere de hala böyle içiniz yanıyor. Onlara da üzülüyorsunuz. Aslında kendi yükünüz azken başkalarının derdi de zaten sizi çok yormuş gibi görünüyor. Kimsenin sizin için aynı hassasiyeti göstermediğini fark etmişsiniz. Ama yine de kalbinizi susturamamışsınız. Merhametiniz ağır basmış. Zor durumda olan insanlara yardım etme girişimlerinde bulunmuş veya bulunacaksınız. Bu duyarlılık böyle sizi çok güçlü bir şekilde kırıyor, çok güçlü bir şekilde kılıyor ama fazlasıyla da yıpratıyor. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Şubat ayı içerisinde bir dosya kapanıyor. Yani böyle Şubat ayının ikinci veya üçüncü haftası itibariyle yeni bir arayış başlayacak. İşle ilgili yeni bir yön çizeceksiniz ve bu sefer çok temkinli bir şekilde ilerleyeceksiniz gördüğüm kadarıyla. Siz başkaları için böyle kendinizi feda etmeyi bırakmadıkça yolunuz açılmayacak. Bunu da üzülerek söylemek istiyorum. Cesaretinizi, hareket etmenizi söyleyen bazı sembol ve figürlerim var. Korkudan vazgeçtikleriniz size ağır gelmeye başlamış. Doğru zamanda doğru adımları atmanızla birlikte güzel sonuçlar elde edebilirsiniz inşallah. 3 kişiyle alakalı veya 3 olayla alakalı veya bir kişiye dair 3 ayrı konuyla alakalı gözyaşlarınız da aynı zamanda tabağınızın içerisinde vardı. İnşallah bunlar da güzel bir şekilde ortadan kalkacak. Ferah, temiz ve sevinç gözyaşları sizinle birlikte olacak. Bunu da söylüyorum ve fincanınızı sonlandırıyorum sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Kartlarımı alıyorum. Aman aman, bir kartım kendini attı. Hatta bu atmak değil, fırlattı yani. Hemen onu alalım. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşlarımın niyetini, kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde hemen dağıtıyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak kartlarımın enerjisini dağıtıp karıştırırken kanalıma abone olmadıysanız, videoyu beğenip yorum yapmadıysanız şu anda tam zaman demek istiyorum. Tabii ki de bu benim sizden küçücük bir ricam.
Hadi bakalım sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, aşk ve kariyer hayatınıza odaklı ve niyetli bir şekilde bu kartlarımı sizin için, sizin niyetinize hemen açıyorum. Evet, şimdi çok beklemiş ve çok yıpranmış olduğunuz görünüyor kartlarımda sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. İlk olarak bunu söylemek istiyorum. Zamanla böyle tuttuğunuz gözyaşlarınızın aslında boşuna olmadığını şimdi şimdi böyle fark etmeye başlıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. İçinizde kopan fırtınalar söz konusu. Uzun süredir sustuğunuz, idare ettiğiniz insanlara karşı artık net bir çizgi çekme noktasına gelmişsiniz gördüğüm kadarıyla. Yeter artık dediğiniz yer tam olarak da burasıymış gibi görünüyor. Bu dönemde çok yakın bir zaman içerisinde hem maddi hem manevi anlamda sizi yaralayan kişiler olmuş gibi görünüyor. Hakkınız yenmiş, emeğiniz küçümsenmiş ama şunu çok net bir şekilde görüyorum. Bu yaşananlar sizi zayıflatmamış, tam tersine daha dirençli bir hale getirmiş. Sabır taşınız dolmuş, beklemek, oyalamak, ertelemek artık size göre değilmiş gibi görünüyor. İnşallah bunlara dair gündemler tersine dönecek. Olumlu, güzel gelişmeler sizinle birlikte olacak. Lütfen siz de iyi şeyler düşünün, iyi şeyler yaşayın sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Hemen devam ediyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak kartlarımı sizler için alıyorum. Şimdiki enerjileriniz çok yoğun bir şekilde görünüyor. Bir taraftan işle ilgili memnuniyet dalgalanmaları, diğer taraftan daha fazlasını hak ediyorum duygusu çok aktif bir şekilde görünüyor kartlarımın enerji ve kombinasyonu içerisinde. Çok çalışıp az kazandığınız bir düzen sizi ciddi anlamda sıkıştırmış sevgili ikizler. Üstelik güven duymadığınız insanlarla da aynı yolda yürümek zorunda kalmanız da içsel bir gerilim yaratıyor aynı zamanda. Bu süreçte size yol gösterecek, sözü dinlenen, duruşu net bir erkek figürü öne çıkacak. Hayatınızda, işinizde ya da ev düzeninizle ilgili bir konuda böyle sizi adım adım yönlendirecek bir beyefendiymiş gibi görünüyor kartlarımın içerisinde. Aynı zamanda fiziksel ve ruhsal olarak kendinize daha özen göstereceğiniz, hatta özen göstermeniz gereken bir dönemde olduğunuzu gösteren uyarı niteliğinde kartlarım söz konusu. Çünkü üzerinize yüklenen ağırlıklar böyle fazlasıyla artmış. Bunlar artmasıyla da kendinize odaklanmanız ve enerjinizin düşmesine sebebiyet vermiş diyorum. Şöyle kartlarım bozulmadan yeni kartlarla hemen devam ediyorum. Bozulmasın diye uğraştıkça kartlarım bozuluyor. Yani bu şey demek oluyor. Çok fazla bir konunun üzerine düşersek, mükemmeliyetçi davranırsak o işlerden genellikle bazı pürüzler, bazı noksanlıklar çıkıyor. Akışına bırakmamız gerekiyor diyorum.
Şu aralar bir tıkanıklık hissiniz var. İşler, ödemeler, planlar hepsi üst üste gelmiş gibi görünüyor. Telefonun ucunda böyle ne söyleseniz enerjinizi düşüren bir kişinin de cabası aynı zamanda ortada. Bu kişi kim tam olarak çözemedim. Ama bu karmaşanın ortasında önemli bir farkındalık başlayacak. Kafanızı karıştıran sesleri ayıklamayı öğreneceksiniz. Gelecek enerjiniz çok ferah, çok parlak bir şekilde görünüyor. Size yapılan bir haksızlığın telafisi yaşanacak. Geri dönecek olan bir para, kapanacak olan bir hesap söz konusu. Birilerinin böyle size diz çöküp hatasını kabul etmesi de bu sürecin bir parçası. Yani adalet kartımızla birlikte adalet yerini buluyor. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. İş tarafınızda ana yolunuzu bırakmadan ek bir teklif almanız olası. Seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz ama asıl gücünüzü kendi düzeninizde devam ederek göstereceksiniz gördüğüm kadarıyla. Şöyle birazcık daha kart alaraktan devam etmek istiyorum. Kartlarımda bir yamukluk var. Bunu fark ediyorum ve ben bunu hiç sevmiyorum. Ama zamanınızı çalmak istemediğim için çok fazla uğraşmak istemiyorum. Umarım çok kötü görünmüyordur. Evet, ek gelirden bahsettik. Ve yakın zaman içerisinde çok güzel peş peşe haberler alacaksınız. Öyle ki böyle moraliniz çok yükselecek. Kendinizi hafiflemiş hissedeceksiniz. Hediyeler, sürprizler, küçük ama etkileyici, etkili mutluluklar hayatınızda olacak. Böyle sizi böyle kolunuzdan tutup bir yere götürecekler, bir şey göstermeye çalışan bir enerji söz konusu kartlarımın içerisinde. Bu hem somut bir gelişme hem de bak başardın dercesine bir anmış gibi görünüyor. Aynı zamanda eşiniz ya da sevdiğiniz kişi sizinle gurur duyacak önümüzdeki günlerde. Dedikodu yapan, arkanızdan konuşanlar için ise kendi kurdukları düzenin içerisinde yalnız kalacaklar. Kazdıkları kuyuya da düşecekler. Bunları da göreceksiniz çok yakın bir zaman içerisinde. Kazançlarınız toparlanacak, kazançlarınız artacak, zihniniz rahatlayacak. Bu rahatlama çok uzak değil. Öncelikle bunu söylemek istiyorum sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Böyle günlerle ölçülen bir zaman dilimi değil de böyle çok eli kulağındaymış gibi ya. Yani böyle günlerden kastım öyle hani gün üzerine gün gelir haftalar olur ya. Haftalardan ziyade böyle bir 3-5 gün içerisinde güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Çok yakın bir görünüyor. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki ağladığınıza değecek, gözyaşı döktüğünüzde değecek bir noktaya doğru ilerliyorsunuz. Enerji tamamen sizin lehinize dönüyor. Kartlarımın enerjisi ve kombinasyonuna göre de bunu söylüyorum. Bu güzel enerjiyi lütfen alıp kabul edin. Yorumları da benimle paylaşın. Ben de mühürleyeyim. Enerjimi bölmeden hemen konuşma kartlarımdan destek alaraktan aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz kişinin sizinle ilgili duygu düşüncelerinin neler olduğunu hemen bakmak istiyorum. Ya da size ne söylemek istiyor. Lütfen bu arkadaşımızı birkaç saniyeliğine gözünüzde canlandırın. Ben de tamamen şu anda beni dinleyen, izleyen sevgili İkizler Burcu arkadaşımın niyetini soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin aktif enerjide?
Sen benim ruh eşimsin dedi bu arkadaşımız. Sizinle çok iyi anlaştığını, tamamen sizinle uyumlandığını, aklındaki, kalbindeki profilin, hayallerindeki profilin sizin olduğunu düşünen bir enerji içerisinde. Böyle olmayan bir kişi varsa hayatınızda yok yani böyle düşünmüyor diyorsanız böyle düşünmeye başlamıştır. Sen benim ruh eşimsin dedi bu arkadaşımız. Haydi bakalım aklınızdan, kalbinizden bir niyetinizi geçirin. Zaman kartlarımdan destek alarak bu dileğinizin, bu niyetinizin ne zaman gerçekleşeceğini hemen bakmak istiyorum. Tamamen beni dinleyen, izleyen sevgili İkizler Burcu arkadaşımın niyetine soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim dileğim. Ne zaman gerçekleşeceksin? Bıraktığında kartını verdi. Zaman kartlarım zaman vermek yerine bazen uyarı niteliğinde kartlar veriyor ve bu çok güzel bir şekilde benim için daha önemli. Bıraktığında kartımın yorumu çok fazla takıntı, kuruntu, vesvese yapmış olabilirsiniz. Veya bir şeyler olsun diye çok fazla üzerine gitmiş olabilirsiniz. O enerjiyi bırakmanız lazım. O enerjiden çıkmanız lazım. Fazla olarak yaptığınız her ne varsa sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, bıraktığınızda bu dileğiniz size gelecekmiş gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, fincanınızdan ve kartlarınızdan gelen mesajlar bunlardı. Unutmayın, her mesaj herkes için birebir olmayabilir. Kolektif bir açılımdır. Size ait olanı alın, gerisini gönül rahatlığıyla bırakın gitsin lütfen. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.